Peki Gülşen Hanım, evlerin ruhu ve hissi kavramı günümüzde hala var mı?
Genelleme yapmamakla birlikte, çünkü bunu saysanız 10 parmağın sayısını geçmez.
Evet.
Maalesef yok. Evlerimiz dekordan ibaret oldu.
Ya.
Evet, ben gittiğim evlerde hep o hisse dikkat ederim. Eve girdiğinizde kişilerin o eve ait olup olmadığını, aidiyet duygusunu hissetmeye çalışırım. Çünkü onu his olarak size veriyorlar. Yani sadece dekorla alakalı mı ev ya da kişiler gerçekten yaşadıkları eve aitler mi? Üzülerek söylüyorum, bunu çok fazla hissedemiyoruz. Son zamanlarda bilhassa. Çünkü kişinin evde otantik duyguları olmak zorunda. Kişi o eve kendine ait hissetmek zorunda, öznel olmak zorunda. Aksi takdirde özentiyle yuvamızı, evimizi dekor etmiş oluyoruz. Dekordan ibaret oluyor. Hayatımıza hiçbir anlam katmıyor. Kişi işten çıktığında evine koştura koştura gidiyor mu? Ailesine koştura koştura gidiyor mu? Evet ya, ben evime gitmeliyim. Evdeki insanları görmek istiyorum. Onlarla birlikte mutlu olmak istiyorum dediğiniz takdirde, o duyguyu hissettiğiniz takdirde o zaman dekora önem vermiyorsunuz. Dekora bir maddi maliyet ayırmıyorsunuz. Çünkü artık o eşyalar da sizin için bir anlam kazanmıştır. Her şey sizin için bir anlam kazanmıştır. Günümüzde maalesef bu çok söz konusu değil. Genelleme yapmıyorum bu arada.
Tabii.
Söz konusu değil. Bu ruhu taşıyan çok az insan kaldı. Çünkü bir yerde bakıyorsunuz bir markada bir koltuk takımı var. Bir süre sonra bakıyorsunuz etrafınızda herkesin evinde koltuk takımı.
Herkesin evinde var.
25 yıldır aynı kanepeleri kullanıyorum. Ve benim için o kadar manidar ki, o kadar anlam taşıyor ki. Çünkü onun üzerinde annem oturdu, babam oturdu, sevdiğim insanlar oturdu, değerlilerin, kıymetlilerin oturdu. Benim için bu eşya çok manidar, çok değerli. Ona bakarken de mutlu olabiliyorum. Bu yüzden evlerimizin ruhunu ve hissini geri kazanmak için kendimizi geri kazanmamız gerekiyor. Kendimizi de nasıl geri kazanırız? Kendimize saygı göstererek, kendimizin kim olduğunun farkına vararak ve kendi otantik duygularımızı bozmadan. Kim olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Duygularımızı çok iyi tanımamız gerekiyor. Bulunduğumuz yere ait olma duygusunu çok iyi hissetmemiz gerekiyor. Çok samimi söylüyorum Çiçek Hanım. Ben evde olan erkek ya da kadınlarda şu kelimeyi duyduğumda çok sinirleniyorum. Ben sıkılıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Ev beni çok sıkıyor.
Eve ait değilsin ki elbette sıkar. Eve ait hissetmiyorsun kendini.
Öyle mi?
Evet ve insan, ben bu yaşıma geldim hiç sıkıldığımı hatırlamıyorum.
Aidiyetlik duygusuyla mı ilgili?
Hiç canım sıkılıyor demedim. Yani o duyguyu hiç tatmadım. Yani can sıkıntısı nedir ben anlayamadım. Ve evine kendine ait hissetmeyen kişiler maalesef yok canım sıkılıyor, yok eve gitmek istemiyorum, yok başka bir şey, başka bir şey. Bir sürü bahaneler üretiyor. Çünkü oraya ait hissetmiyor kendini. Ev dekordan ibaret.